Evet, herkese selam arkadaşlar. Geometri sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. otuz birinci soruda kalmıştık. Ee, bu videoda kırka kadar bitirmeyi planlıyorum. Bu soruyla devam edelim. Ben bu şekilde çizdim, e, videoda uzun sürmesin diye. Şu doğrumuz y eşittir iki x eksi iki doğrusu. Şu y eşittir eksi iki x eksi iki doğrusu. Burada da y eşittir k doğrusunu görmekteyiz. Ee, şimdi bunları nasıl çizdik? Şu şekilde. X'e sıfır verdiğimde y eksi ikiye gidiyor. Bunu çizdim. Bu nokta. Peki y'ye sıfır verdiğimde ne, ne oluyor diye bakıyorum. Y sıfır olduğunda x de bir olmuş oluyor. Dolayısıyla bu noktadan geçiyor. Bu şekilde giden bir doğru olduğunu anladık. Ee, diğer için de aynı işlemi yapıyorum. Diğer için de aynı işlemi yaptığımda x'e sıfır verdiğimde yine eksi ikiden geçiyor. X'e eksi bir verdiğimde y sıfır oluyor bu sefer de. Ee, diğer doğrunun da bu şekilde gittiğini görmüş olduk. Y eşittir k doğrusu zaten yatayda çizdiğimiz e, bir doğru olacak. Şimdi bunların oluşturduğu üçgenin ağırlık merkezinin sıfır altı noktası olduğunu bize söylemiş. Yani şu nokta ağırlık merkezi. Ee, bir üçgende ağırlık merkezi köşeden gelen doğruyu üçe üç parça böler, iki parça yukarıda bırakır, bir parça aşağıda bırakır. Yani bu, şu nokta eğer burası kenar ortaysa ağırlık merkezi burayı iki K'ya K diye böler. üç parça böler. Bir parça aşağı verir, iki parça yukarıya verir. Şimdi bu da köşeden geldiğimiz için e, bu nokta burası da iki olduğundan sekiz birimlik bir uzunluk var. E, şu K'yı silebiliriz. Çünkü oraya yazı yazacağım şimdi. sekiz birim buradaysa dört birim de burada diyebilirim. Öyleyse şu nokta on noktasıdır. E, ve on noktası olduğuna göre x acaba kaç olduğunda y on oluyor diye düşünüyorum. X altı olduğunda iki x eksi iki olacak ya. iki x eksi ikiyi ona eşitleyelim. X'in buradan altı geldiğini görüyorum. Öyleyse burası altı birim. Aynı şekilde burası da eksi altı, daha doğrusu altı birimlik bir uzunluk var burada da. Bana bu üçgenin alanını sorduğundan üçgenin alanını taban çarpı yükseklikten bulabilirim. on iki çarpı e, yüksekliğim de dikkat edin. on burada, iki burada, on iki olacak. E, ve ikiye böleceğim. Dolayısıyla yetmiş ikiyi bulmuş olacağım. İşaretleyip hemen bir sonraki soruya geçebiliriz arkadaşlar. Cevabı yetmiş iki bulmuş olduk. E, gelelim bu soruya. Bu soruda ne demiş? Aşağıda verilen yeşil ve kırmızı renkli karelerin bir, kane, bir kenarı ile en büyük karenin bir köşesi aynı zemin üzerindedir. Evet. E, ayrıca mavi renkli karenin bir köşesi e, en büyük kare ile bir kenarı da yeşil renkli kare ile ortak. Tamam, gördüğümüz gibi yani mavi ve yeşil renkli karelerin alanları sırasıyla on altı ve otuz altı birimdir. Öyleyse buranın uzunluğuna altı diyebilirim. Buranın uzunluğuna dört diyebilirim. Şuradaki bir mesafe ikidir. Buradaki mesafe dörttür. E, buradaki dörde iki oran olduğuna göre burada da dörde iki, yani buradaki açının tanjantı iki olduğuna göre ben genelde benzerlikleri tanjant üzerinden düşünüyorum. Buradaki açının tanjantı iki ise buradaki açının tanjantı da iki olacak. Burası altı ise burası üç olmalı diyebilirim. Öyleyse şunları bir sileyim. E, şunu da şöyle aşağı doğru birleştirirsem, şöyle birleştirirsem burayı tabanı beş buluyorum. üç artı ikiden burayı üç bulmuştum. Burası iki idi. Dolayısıyla orayı beş buldum.
Burayı da sildim. Burası beş. E, yüksekliği de zaten altı ve dörtten on buldum. Burada da aynı e, üçgen mevcut. Bakın dikkat edin, şu mavi üçgenle şu mavi üçgenle bu mavi üçgen birbirinin aynısı. Neden aynısı? Çünkü şu açı alfa diyelim. Burası doksan. Burasına da beta diyelim. Burada da bakın doksan var. Alfa var ve doksanların karşısı, buradaki doksanla buradaki doksanın karşısı karenin bir kenarına eşit olduğundan bu iki üçgen birbirine eştir diyebilirim. Yani burası beşe on sa burada da beş birim, burada da on birim olması gerekir e, diyebiliyorum. Şimdi temizleyelim biraz. Bunu dedikten sonra biraz da büyütelim. Şuraya A diyelim. Dolayısıyla burası da A olacak. Burası da A olacak. Burası da on eksi A olması gerekiyor. Şimdi şu açının tanjantını düşündüğüm zaman beşti, ondu. Yani tanjant e, buraya beta demiştik ya. Tanjant beta bir bölü iki diyebilirim. Aynı şekilde burada A bölü on eksi A da bir bölü ikiye eşit olmak zorunda. Yani iki A burada on eksi A'ya eşit oldu. üç A ona eşit oldu. A'yı buradan on bölü üç buldum. A'yı bulduktan sonra e, kırmızı renkli karenin alan dediğinden A kareyi soruyor. Do- dolayısıyla yüz bölü dokuz diyebilirim. on bölü üç çarpı on bölü üçten e, yüz bölü dokuzu görüyorum. İşaretliyorum ve geçiyorum arkadaşlar. E, bu soruyu da geçelim. otuz üçe bakalım hemen. Bakalım bu soruda <clears throat> ne, ne demiş? E, karenin iki köşesi ikiye sıfır ve sıfıra dört noktalarındadır. Y eşittir A doğrusu ile alanları e, iki, iki eşit bölgeye ayrılıyor. O zaman A kaçtır diye sormuş. Şimdi ben bu sorularda hemen şunu birleştiriyorum ve burası da ikiye dört ise az önceki üçgende kullandığımız e, eşlik burada da mevcut. Buna aşina olmak lazım, alışmak lazım. Karede çok sık sorgulanır. Burası da yine ikiye dört olacak. Yani şu noktanın e, ordinatı y'si iki. Bu noktanın ordinatı da dört. Şimdi biz buna e, bir yatay bir çizgi çizeceğiz. Y eşittir A doğrusu çizeceğiz ve iki eşit bölgeye e, ayırmaya çalışacağız. Mesela y dört olsaydı, düşünelim. Y eşittir dört doğrusundan geçseydi bu iki eşit parçaya böler miydi? E, tabii ki de bölmezdi. Çünkü yukarıda küçük bir alanı kaldı. Aşağıda o alanın kendisi var. Yani şu, şu paralel çizersem bu alan var. Artı bir de fazladan alan var. dört olmadığını tabii ki görebiliyorum. Mantıken e, bu dört ve ikinin tam ortasından geçen y eşittir üçten geçen doğruyu çizmek e, çok mantıklı geliyor bana. Biraz daha güzel çizelim. Şu şekilde. E, bu y eşittir üç doğrusu üçten geçiyor olsun.
Şimdi burada dikkat ederseniz iki tane yamuk oluştu. Ee, bir tanesi şöyle bir yamuk. Şu şekilde. Ee, diğeri de tam karşısında. Şu şekilde bir yamuk. Bu iki tane yamuğun yükseklikleri birbirine eşit. Ee, bakalım acaba şu tabanlar da birbirine eşit mi diye incelemek gerekir. Bunlarda şu uzunluk bir birim, şu uzunluk da bir birim olduğundan ve buradaki açılar da birbirine eşit olduğundan isterseniz hemen inceleyelim. Mesela şuradaki açı, şuradaki açı eşit, oradaki açı da buradaki açı eşit ve buradaki açı da buradaki açıya eşit. Dolayısıyla bu bir birimlik uzunluğu gören açılar da birbirine eşit. Ee, açılar birbirine eşit, kenarlar birbirine eşit. Burada eş üçgenler var. Dolayısıyla şu uzunluk şu uzunluğa eşittir diyebilirim. Burası buraya eşitse burası da buraya eşittir. Öyleyse bu yamuğun alanıyla bu yamuğun alanı birbirine eşittir diyebilirim. Ee, biraz mantık yoluyla, biraz da e, güzel bir değer vererek, düşünerek cevabın üç olduğunu e, görebilirim arkadaşlar. Burada e, yapılabilecek en güzel çözüm e, sınav için en azından e, bu şekildedir e, diyebiliriz. Veya da üç değerini göremeseydik, mesela buraya a deseydik, e, diyecektik ki burada dört eksi a eşit olmalı e, a eksi ikiye. dört eksi a eşittir a eksi ikiye demeliydik. Oradan a'yı yine üç bulabilirdik. E, ikisi de olurdu. Genel olarak bu şekilde bu soruyu da e, çözebiliriz. üçü işaretleyip geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi otuz dördüncü soruya gelelim. E, yine bir koordinat sisteminde orijinde olan çember ile merkezi on altı on iki noktasında ve x eksenine teğet olan çember birbirine dıştan teğettir demiş. Birbirine dıştan teğet olduğuna göre bu çemberlerin e, A B noktasında kesiştiğini söylemiş. B değeri kaçtır diye e, sormuş arkadaşlar. Koordinat sistemini çizelim hemen. Koordinat sisteminin şu orijinini biraz daha bu tarafa alalım. Çünkü sağ üst tarafını daha çok kullanacağız gibi gözüküyor. Evet. Şurasına oklarını koyalım. Bir tanesi merkezde, bir tanesi de e, on ikiye, pardon on altıya. O zaman biraz daha ileriden tutalım bu noktayı. Şurası on altı olsun. E, şurası da on iki olsun. Aşağı yukarı. Çizimde kusur olursa lütfen görmeyiniz efendim. Şöyle çizelim. Şu bizim on altıya on iki noktasındaki çemberimiz olsun. Ve bu e, on altıya on iki noktasında ve x eksenine teğet olan çember demiş. X eksenine teğet olması için buradan geçiyor olmalı. Dolayısıyla yarıçapının on iki birim olduğunu anlayabiliyorum. Şöyle bir çember çizsek. Biraz çizim kötü oldu ama diğeri de burada ve bu da tam e, bunun olduğu dıştan bunlar birbirine teğet olacak. Yani şu şekilde bu da bir çember olacak. Çizimler önemli değil. Ee, önemli olan mantığını anlamak. Kusura bakmayın, çizimleri de bu kadar becerebiliyorum. Ee, bu orijinde ve bunlar dıştan teğet olduğuna göre merkezlerini birleştirdiğimde tam teğetten geçecekler. Ee, burada buranın renk değiştirelim. Renk değiştirdik. Şuranın on altı olduğunu biliyoruz.
Buranın da on iki olduğunu biliyoruz yarıçapın zaten. Dolayısıyla hipotenüsün yirmi birim olduğunu söyleyebilirim. Buranın tamamı yirmi birim olacak. Ee, yarıçapı on iki olduğu için, e, yarıçapı on iki olduğu için buranın çapının sekiz, yarıçapının sekiz olduğunu söyleyebilirim. Bu çemberlerin kes-, kesiştiği noktaya A B noktası demiş. E şimdi şu açının tanjantını biliyorum ben. üç bölü dört. Şu alfa dersem çünkü on iki ve on altı var. Tanjant alfa eşittir üç bölü dört. Bana sorduğu şey nokta şurası. Buranın değeri yine üç bölü dört olacak. Yani şuraya üç A dersem şurası da dört A olacak. Şöyle üçgeni dışarı taşıyayım. Şu şekilde. Burası sekiz. E, burası üç A. Burası dört A. Bana sorduğu şey bunun, e, ordinatı. Yani üç A'yı soruyor bana. Şimdi bura üç dört olduğuna göre burası da beş A olmalı diyebilirim. beş A sekiz ise beş A eşittir sekiz ise e, üç A acaba kaçtır diye sorduğumuzda burada içler dışlar yaparak yirmi dört bölü beş olacağını söyleyebiliriz. X'in cevabın Edirne olduğunu söyleyebilirim. Çizimler biraz kötü oldu ama e, mantık genel anlamında anlaşılmıştır diye düşünüyorum. E, bu soru için de cevabımız Edirne işaretleyip geçiyoruz arkadaşlar otuz beşinci soruya doğru. otuz beşinci soruda ne yapmış? Yine çizimler var. E, çizimlerde biraz zorlanıyoruz. İnşallah altından kalkabiliriz. Dik koordinat düzlemi üzerinde B ve C köşeleri x ekseni üzerinde bulunan A B C D karesi aşağıda verilmiştir. Karenin B, D köşelerinin ordinatları sırasıyla üçe sıfır ve on bire sekizdir. Yani bura üçe sıfırmış. Burası on bire sekizmiş. Demek ki burada sekiz birim bu tarafa, sekiz birim bu tarafa gitmiş diyebilirim. Veya bunu direkt göremiyorsam A'ya A derim. üç artı A on bir veya sıfır artı A eşittir sekizden A'nın sekiz olduğunu, karenin bir kenarının sekiz olduğunu söyleyebilirim. Evet. Sonra ne yapmış? Kareye sırasıyla y eksenine göre yansıma ve orijin etrafında saat yönünde doksan derece döndürme işlemleri uygulanıyormuş. Ee, son durumda elde edilen kare ile ilk durumda karenin, ilk durumda verilen karenin kesişim bölgelerinin alanı kaç birimdir diye sormuş. Kaç birim karedir diye sormuş. Hemen inceleyelim. İlk başta y'ye göre yansımayı yapalım. O yüzden şunu biraz uzatmamız gerekiyor. Şöyle uzattık. Şimdi burası üç birim ya arkadaşlar. O zaman burada da üç birimlik bir boşluk kalacak. Çünkü bunu böyle, e, soldan sağa, e, ayna görüntüsünü alıyorum. Yansımasını alıyorum. üç birimlik bir boşluk kalacak ve sonra sekiz birimlik kareyi şu şekilde, e, çizebilirim. Çizdim. E, çok da olmadı ama sekiz birimi çizmiş olduk. Bunu yaptık. Şimdi saat yönünde doksan derece döndüreceğiz. Mesela şurası A üssü noktası. Acaba döndürdüğümüzde nasıl olacak? Ben bunu şu şekilde yapıyorum doksan derece döndürmek için. Orijinde Orijin etrafında döndürdüğümüzden dolayı şöyle bir renk değiştirelim burada. Kırmızı diyelim. Bunu orijine şöyle bağlıyorum. Bunu orijinden buradan doksan derece dönecek ya. Böyle dönecek. Kaç derece? doksan derece dönecek. O zaman şöyle bir doksan derece çiziyorum arkadaşlar. Bu noktaya gelecek. Yani böyle dönecek bu. Hop buraya gelecek. Ee, öyleyse şunu düşünüyorum. Diyorum ki burası üçtü. Burası sekizdi. Öyleyse burada da burası sekiz olmalı. Burası üç olmalı. Şu nokta e, buradan itibaren sekize üç birim. üç birim burada olduğuna göre beş birimlik bir hareket var. E, diğer kenarlarda aynı şekilde buraya gelecek. Biraz temizleyelim şurayı. Biraz temizledim. Bu, buradan şöyle burası ne kadardı? beş birimdi. Şöyle çizmiştik ya arkadaşlar. Şurası üç birim. Ve burası da üç birim olduğundan buraya beş kaldı. Bu kare burada böyle e, yukarıda olacak aynı şekilde. Şuradan da görebiliriz bakın. Bu da böyle doksan derece döndüğünde bu köşede buraya gelecek. E, yani yeni oluşan karemiz bu şekilde bir kare olacak diyebiliriz. Tam da e, y eksenin üzerine geliyor. Şurayı biraz temizleyelim. Şimdi bunların e, şeyi sormuş. Çok temizledik ya. Şuraları temizleyelim ama her tarafı temizlemek istemiyorum. Şuranın beş birim olduğunu biliyorum. Buraya niye dikkat ediyorum? Çünkü kesişim bölgesinin alanını soruyor. Burası beş birim. E, burada üç birim vardı. Burada da üç birim vardı. Dolayısıyla burası da beş birim. E, şurada beşe beşlik bir kare oluştu. Bu karenin alanını sorduğundan cevabımız yirmi beş olacak diyebiliriz arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde e, çözmüş olduk. otuz altıncı soruya doğru gelelim. otuz altıncı soru nispeten daha kolay bir soru önceki sorulara göre. E, yalnız dikkat ederseniz şimdiye kadar olan soruların çoğunda e, karenin dışında oluşan eş üçgenler e, sorgulandı. Buna lütfen dikkat edin. E, karenin dışında oluşan eş üçgenler çok sık sorgulanıyor. Mesela burada böyle bir dik üçgen oluşsun. E, şurada da bir dik üçgen oluşturayım bu şekilde. E, bunlar dik olmadı ama e, dik olsaydı e, sorgulanan sorulardan olacaktı. E, bu buradaki dikse işte açılar birbirine benziyorsa mesela şuradaki açı alfa, buradaki açı beta. E, burada doksan olduğuna göre burada da beta olacak. E, burada da bir alfanın karşısından şöyle bir e, doksan derece gelirse bu üçgenler birbirine eş olacaktır. Çünkü karşısındaki hipotenüsler birbirine eşittir. Bunu lütfen e, unutmayınız. Kare sorularında göze alınız efendim. Sıradaki otuz altıncı sorumuza bakalım hemen. Şekilde demiş A B C D E düzgün beşgeni ve merkezleri B E noktaları olan eş yarıçaplı çemberler çizilmiştir. Bunların yarıçapları eşmiş, güzel. A F noktalarında kesişen çemberlerin yarıçap uzunluğu düzgün beşgenin bir kenar uzunluğuna eşittir. Yani e, buralar R R'ymiş. Aynı şekilde burası da R'ymiş. Şimdi burada F E D açısının ölçüsü alfa, yok pardon x, x derece olduğuna göre x kaçtır diye sormuş. E, düşünelim. Şunu yapmak burada bana en mantıklısı geliyor. Burası R, burası da R olduğu için burası da R zaten F noktası da kesişimi olduğunu söylemiş. Çemberlerin kesişim noktası olduğunu söylemiş. E, B F'yi birleştirelim arkadaşlar. Burası da R olur mu? Elbette olur. Burada bir eşkenar dörtgen o, olmuş oldu. Eşkenar dörtgeni oluşturduk. Öyleyse Ee, bir de beşgenin köşegenini çizelim. Aynı zamanda eşkenar dörtgenin de köşegenini çizmiş oluyoruz. Ve bu ne yapıyor? E, iki eş parçaya bölmüş oluyor açımızı. E, bir beşkenar düzgün beşgenin e, otuz altı derece ile bölüneceğini biliyoruz. Çünkü tepedeki yüz sekiz olduğundan otuz altı otuz altıya bölecek. Burası da otuz altı oldu. Şöyle sileyim. Burası da otuz altı oldu. Dolayısıyla burada da x'e de otuz altı kaldı e, diyebiliriz. Denizli'yi işaretleyip geçeriz arkadaşlar. E, bu soruyu da çözmüş olduk. Gelelim otuz yedinci soruya. otuz yedinci soru güzel bir soru. Bu soruyu e, varyasyonlarıyla soruyorlar. Daha önce e, çıktı. Yanılmıyorsam Y G S zamanlarında bir soruydu. iki bin on altıdan önceki yıllarda sorulmuş bir soruydu. Öklit'in kullanım alanlarından bir tanesini e, güzel bir şekilde sorgulayan bir soru. Şimdi burada bir yarım, yarım çember verilmiş D E çaplı. Bir de K noktasında bu yarım çembere teğet olan A B C D dikdörtgeni verilmiş arkadaşlar. E, D F'nin sekiz olduğu söylenmiş. Dolayısıyla A B C D'nin alanı kaçtır diye soruyor. E, tek bir bilgiyle güzel bir şekilde soru hazırlanmış oluyor. Şimdi çemberin merkezini şurada kabul edelim. Öyleyse şuraya A diyelim mesela. Şurası da aynı şekilde e, A olur ama orayı bir yazmayalım. Şuraya B diyelim. Daha sonra öyleyse buraya da A eksi B diyebilirim. A eksi B diyebilirim. Şimdi burada F E'yi birleştirdiğim zaman F E'yi birleştirdiğim zaman çapı gördüğünden D F E açısının doksan derece olduğunu söyleyebilirim. Çapı gören çevre açı doksan derecedir her zaman için. E, çünkü yüz seksen derecelik bir açı gördüğünden e, ve çevre açı gördüğü yayın yarısı olduğundan doksan derecedir diyebilirim. Şimdi burada Öklit oluştu. Şu Öklit'te bir, bir kuralımız var. sekizin karesi altmış dört yani eşittir. Bu kısım çarpı tamamı. Yani A artı B. Bunu bilmeyenler lütfen Öklit'e tekrar baksınlar, çalışsınlar. A artı B çarpı iki A şeklinde yazabilirim. Çünkü yarıçapı A ise tamamı iki A'dır diyebilirim. Peki bana ne sormuştu? Dikdörtgenin alanını sormuştu. Dikdörtgenin alanını da bulmak için şöyle bir temizleyeyim hemen. Ee, ne lazım bize? İşte buraya A demiştik hatırlıyorsanız. Şuraya B demiştik. Ee, burada A artı B çarpı yüksekliği nasıl yazabilirim? Bakın yükseklik de direkt aslında A'ya eşit. Yarıçapı eşit. Çarpı A da bana alanı verecek. Burada ikileri sadeleştirirsem otuz iki eşittir A çarpı A artı B dediğimde aslında alanı bulmuş oluyorum. Alanı otuz iki olarak işaretliyorum ve geçiyorum bir sonraki soruya arkadaşlar. otuz iki, otuz sekizinci soruya hemen geçtik, ona bakalım.
Çemberin denklemini vermiş. Dik koordinat sisteminde x kare artı y kare eşittir yirmi beş çemberiyle iki adet doğru vermiş. Çember ile doğrular A noktasına kesiştiğine göre K kaçtır diye soruyor. Şimdi bu çemberin yarıçapı biliyorsunuz ki beştir. E, dolayısıyla şuradan O'dan A'ya bir doğru çizdiğimde yarı, yarıçap olduğundan bunun beş olmasını bekliyorum. Biraz büyüteyim. beş olmasını bekliyorum. Daha şöyle ince çizelim. Ee, ve şuraya K dersem, çünkü bu x eşittir K doğrusu. Buraya K dersem burası da K artı bir olacaktır. X yerine K yazdığımda. Elimdeki üçgen neye benziyor? Dikkat edin. K var. K artı bir var. Yani aralarında fark bir olacak. Ve hipotenüste ne olacak? beş olacak. Bu nedir? Bildiğimiz üç, dört, beş üçgenidir. Bana K'yı sormuş. K'yı üç olarak buldum. İşaretleyip geçiyorum arkadaşlar. Daha kolay bir soru diğer sorulara göre. Gelelim bu soruya. Ee, yüksekliği sekiz birim olan dikdörtgenler prizması içine prizma ile aynı yüksekliğe sahip ve birer yüzeyi ortak olan iki eş prizma yerleştirilmiştir. Buradaki prizmalardan bahsediyor. Birinin taban alanı altı olduğuna göre, yani üçgenlerin her biri bir olacak. Taban alanı biliyorsunuz altı tane eşkenar üçgenden oluşur. Ee, dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç birim küptür diye sor. Şimdi biz burada zaten yüksekliği biliyoruz. Bizim için önemli olan e, taban alanını bulmak. Taban alanını nasıl bulabiliriz? Şöyle düşünelim. Şuraya iki A diyelim mesela. E, şu altıgenin şu uzun köşegeni dört A olacaktır. E, aynı şekilde buradan sonrasını bulmamız gerekiyor. Burada şu şekilde yapabiliriz. Şuradaki eşkenar üçgeni oluşturabiliriz. iki A'ya A diyebiliriz. Veya bunu çok beğenmeyen arkadaşlar şöyle de yapabilir. Şuradaki köşegeni birleştirirler. Bir daha çizelim. Şuradaki köşegeni birleştirirler. Şekilden dolayı pek düzgün olmuyor. E, bu sefer suçlu ben değilim yani. Burası yüz yirmi. Şuradan dik çektiğimde burası da yine A olacaktır. Bunu da e, inceleyebilir arkadaşlar. İki türlü de tabanın yedi A şey yani bir kenarının yedi A olacağını e, görebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde yüksekliğini incelediğimizde de şuranın iki A kök üç olduğunu söyleyebiliriz. E, buradan sonraki kısmın da, yani şuradaki şu kısmında burası iki A olacağından burası A olacaktır. E, altmış ya burası. Burası da A kök, biraz büyüteyim ya. Zor zor çözüyoruz. Şöyle çizelim. Kalemimizi de azıcık inceltelim. Burası A kök üç olacağından şurayı arıyoruz zaten. Burası birbirine şöyle gidiyor. Burada paralel gidiyor yani. Şuradaki şu uzunluğu arıyorum. Burası iki A'ydı. Burası altmış olduğundan burası A, burası da A kök üç oldu. Yani sonuçta burasını üç A kök üç bulduk. Ee, Burayı da yedi A bulduk. O zaman şöyle diyebilirim. Yukarıdaki dikdörtgenimin alanı yirmi bir A kök üçtür arkadaşlar. Peki e, şu altı olduğunu bildiğimiz prizmanın taban alanından gidersek burada altı tane üçgen var bildiğiniz üzere. Şu şekilde şöyle birleştirdiğimde altı tane üçgen var. Eşkenar üçgen. Bunların her, toplam altı ise her biri bir olmalı. Bir tane eşkenar üçgenin tabanı iki A ise alanı nedir? A kare kök üç bölü dörtten dört A kare kök üç bölü dört eşittir bir derim. Burada dörtler gider. A kare kök üçü bir buldum. A kare kök üç bir ise burada bir dedim. Yani yukarıdaki tabanı e, yirmi bir buldum. Şey, e, evet yirmi bir bulmuş oldum. Buranın tamamını yirmi bir bulunca, dikdörtgenin alanını yirmi bir bulunca yirmi bir çarpı sekizden e, hacmi bulabilirim. Bu da yirmi bir çarpı sekiz ne yapar? yüz altmış sekiz yapar arkadaşlar. Cevabı Denizli olarak işaretleyebilirim. Ve geçiyorum son sorumuza. Evet, son sorumuza geçmeden bir masa üstüme uğramış olduk. Hemen kırkıncı soruya bakıyoruz. Uzayda bir E düzlemi üzerinde B C D ile düzleme on iki birim uzaklıkta olan A noktası veriliyor denmiş. A noktasının B C D noktalarına uzaklıkları sırasıyla on üç, on beş ve yirmidir. Şimdi burada bir T noktası işaretleyelim. Ha, T noktası E, ha, zaten varmış. Dik, dik yüz düşümü T noktası olmak üzere. Şimdi buraya T dediğimde A'nın T'ye olan dikeydeki yüksekliği on iki birim. Mesela burada bura on iki olduğuna göre A C arası da A C arası da on beş birim olduğuna göre şu mesafenin dokuz olduğunu söyleyebilirim. Çünkü burası diktir. Burası on iki ise burası dokuzdur. Aynı şekilde B D arası uzaklığında burada on altı olduğunu söyleyebilirim. Değil mi? on iki, on altı, yirmi üçgen olması için. Burada B T uzaklığında şu aradaki mesafenin de beş, on iki, on üç üçgeninden, çünkü aradaki mesafe on üç olduğundan beş olduğunu söyleyebilirim. T noktasının uzaklıklar toplamını sorulduğundan on altı artı dokuz artı beş dersem cevabı otuz olarak bulabilirim arkadaşlar. Bu da kırkıncı sorumuzun cevabıydı. Umarım sizler için verimli olmuştur. Olabildiği kadar hızlı bir şekilde soruları çözmeye çalışıyorum. Ve anlaşılır olması için de gayret ediyorum. Bir sonraki denemede yine sorular çözebilirim. Bana geri bildirimlerinizden bahsederseniz benim için çok daha iyi olacaktır. Yani şu şekilde yaparsanız, bu şekilde yaparsanız biz daha iyi anlarız. Biz işte şuna ihtiyacımız var gibisinden geri bildirimleri özellikle Telegram grubumuzdan bizlere iletebilirsiniz arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin.